Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir haberi vereceğim size. Almanya'da yeni yılda 1 Ocak 2021'den itibaren dar gelirli ailelerin yüzünü güldürecek bir haber bu haber. Federal Meclis'in almış olduğu kararla dar gelirli çocuklu ailelere yapılan yardımın miktarı arttırılıyor. Ailelere yardım yasası gereğince 1 Ocak 2021 tarihinden itibaren çocuk parası 15 euro arttırılarak verilecek. İlk iki çocuk için 219 euro, üçüncü çocuk için 225 euro, dördüncü çocuktan itibaren ise her çocuk başına 250 euro ödeme yapılacak değerli izleyicilerimiz. Sosyal yardım alan, çocuk parası alan vatandaşlarımızın bunu bilmesi gerekiyor. Dar gelirli ailelerin çocuklarına ödenen bu yardımla beraber değerli izleyicilerimiz biliyorsunuz Kinderzuschlag'da ödeniyor. 1 Ocak 2021 tarihinden itibaren bu ödemeye de 20 euro zam gelerek yaklaşık 205 euroya çıkacak. Hem çocuk parası hem de çocuk başına ödeme yapılan çocuk yardımı ödeneğinde yapılan toplam 35 euroluk zamla dar gelirli ailelerin cebine yılda 840 euro girecek değerli izleyicilerimiz. İki çocuk varsaydığımızda tabii bunu 840 euro alacaklar. Şimdi bununla ilgili olarak Aile Bakanı, Federal Aile Bakanı Giffey bir açıklama yaptı ve şunları söyledi. Çocuk başına ek olarak dar gelirli ailelere ayrılan çocuk yardımı ödeneğini çocukların yaşadığı fakirliğe karşı mücadele etmek için önemli olarak görüyoruz. Fakirlik sınırında yaşayan ailelerin geçimini desteklemeyi amaçlayan bir yardım, çocuk yardımı ödeneğinin de aylık geçim masraflarının da artmasıyla paralel olarak yükseltilmesini gerekiyordu demiş. Doğru bir açıklama. Bakan Giffey, çocuk yardımı ödeneği ve konut yardımının yanı sıra dar gelirli ailelerin yuva masraflarının da muaf olacaklarını, yuva masraflarından da muaf olacaklarını ifade etmiş. Almanya'da koronavirüs pandemisinden dolayı çok sayıda iş yeri kapandı biliyorsunuz. Bu nedenle de çocuğu olan vatandaşlar gerçekten ekonomik olarak büyük bir sıkıntının içerisine girdi. Almış oldukları devlet yardımları yetmeyebiliyor. Hal böyle olunca da bu tür yardımların, desteklerin artması da doğru bir adım olarak değerlendiriliyor. Peki dar gelirli ailelere Almanya'da başka neler sunuluyor? Bunu da izninizle sizinle paylaşmak istiyorum. 1 Ocak 2021'den itibaren okul yardım paketi çocuk başına 154,50 euroya yükseltilecek. Dar gelirli öğrenciler için ücretsiz toplu taşıma kartı da mevcut. Okul ve yuvalarda ücretsiz öğle yemeği de veriliyor. Ücretsiz ders takviyesi veya dershane yardımı yapılıyor. Aylık 15 euro tutarında spor, müzik ve sanatsal faaliyetlere katılım yardımı da yapılıyor. Bunlar da sosyal devlet olmanın önemli gereklerinden bir tanesi. Sosyal devlet vatandaşının yanında olan, dar zamanında özellikle bu dönemde yanında olan devlettir.
Şunu söyleyebilir bazı insanlarımız, çok az miktarda bu yetmiyor falan diyebilir ama Türkiye'yi düşündüğümüzde değerli izleyicilerimiz bu yardımların tamam ekonomik şartlar içerisinde yetersiz gelebilir ama Türkiye'ye göre bu yardımlar iyi. Yani iyiye iyi, doğruya da doğru dememiz gerekiyor değerli izleyicilerimiz. Gönül ister ki çocuk başı 1000'er euro alalım ama böyle bir şey dünyanın hiçbir yerinde mümkün değil. Bakın koronavirüs döneminde dünyanın süper gücü olarak bilinen Amerika Birleşik Devletleri'nde günlük vaka sayıları şu anda 200 binlere gelmiş. İnsanlar tedavilerini yaptıramıyorlar. Bakın eğer sizin Amerika Birleşik Devletleri'nde sigortanız bile olsa sadece koronavirüs testi yaptırmanızın bedeli 1000 dolar. Eğer sosyal güvenceniz yoksa Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüs testi 1600 dolar. Evet. Hastaneye düşerseniz koronavirüsle ilgili olarak yaklaşık 30 bin dolar maliyeti var. İnsanlar hastaneye gidemiyorlar. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan bizim vatandaşlarımızdan çok sayıda Türkiye'de soğuk algınlığı ilacı istiyorlar. Yakınları eğer bulabilirse bu ilaçları onlara gönderiyorlar. Niye? Amerika Birleşik Devletleri'nde pahalı ya da ilaca ulaşamıyorlar. O nedenle Almanya'yı anlatırken, şartları karşılaştırırken daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bunun böyle bilinmesinde fayda var değerli izleyicilerimiz. Şimdi Almanya'da tartışılan acayip bir haber var. Bu haber aslında bir insanlık dersi. Ben bu haberi gördüğümde mutlaka sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi Almanya Federal Kalkınma Bakanı Müller seyahatlerine, ülkeyle ilgili yapmış olduğu seyahatlerine eşini yanında götürmüş 7 sefer. Şimdi Almanya'da gazetelerde bu haber konuşuluyor. Devletin parasıyla karısını gezdirdi deniliyor. Uçakla götürdü, otelde kaldı, devletin parasıyla yedi, içti, gezdi diyorlar. Ve haber şöyle. Ve buna da başka siyasetçiler karşı çıkıyor. Hatta kendisinden önce Kalkınma Bakanlığı yapan kişi Dirk Niebel şunu söylüyor. Bakın diyor ki benim eşim bakanlık yaptığım dönemde benimle hiçbir yurt dışı gezisine gelmedi. Zaten bu da gerekli değil. Uçaklarda yer sıkıntısı yaşanıyor. Her bir koltuk çok değerli olduğu için ben gezilerime milletvekillerini dahil ederdim. Ama şimdiki Kalkınma Bakanı Gerd Müller karısını davet ediyor deniliyor. Ve işin ilginç yanı bakın bu Gerd Müller'in karısını seyahatlere götürdüğü kişinin sorumlu olduğu bakanlığın sözcüsü şunu söylüyor. Bak sorumlu olduğu bakanlığın sözcüsü diyor ki Bir gazeteye beyanet veriyor. Bakanın eşinin tüm yurt dışı masraflarını kendisinin üstlenmesi gerekiyor diyor. Bak, sorumlu olduğu kişi bakanı için diyor ki bizim bakanımızın diyor eşi diyor yurt dışı gezilerine evet katıldı, bunun masraflarını bakan ödemeli diyor. Hükümete ait uçakla seyahat edilmesi durumunda bakanın eşinin masrafları ödeyip ödemeyeceğine dair bir açıklama yapmamış. Ve şöyle bir durum var. Bakın, bakanın eşi uçağa binip devletin uçağına binmiş, seyahate gitmiş bakanla beraber. Şimdi bu haber ibretlik bir haber. Şimdi bir de Türkiye'yi düşünelim. Uçakları düşünelim. Devlet büyüklerimizin eşlerini bir düşünelim bakalım Türkiye'de. Ve Almanya'yı düşünelim. Almanya ekonomisi Türkiye ekonomisinin 20-30 katı. Daha zengin. Yani diyeceksiniz ki ya bir tane bakanın eşi uçağa binmiş, gitmiş, ne var bunda? Ne olacak ki? Almanya'ya koyar mı? Amiyane tabirle özür dilerim. Almanya'yı etkiler mi? Şimdi bakın. Ben buna karşı çıkmalarına sonuna kadar destek veriyorum. Bu bakanın eşinin yapmış olduğu masrafların bakandan alınması gerekiyor. Devletin parasıyla gezme olsun diye bakanın eşi gidemez. Sonuna kadar destekliyorum. Bir de Türkiye'yi düşünelim. Çünkü bu masraflarda harcanan bu parada, devletin parasında sokaktaki çöpçü kardeşimin, tüyü bitmemiş yetimin, bu ülkede yaşayan her ferdin hakkı var. Çok ince düşünüyor olabilirim ama ben de böyle bakıyorum. Birileri rahatsız olabilir bundan ama gerçek bu. Devletin parasıyla, tüyü bitmemiş yetimin parasıyla hiç kimse saltanat yaşayamaz. Bu millet sana demiş ki al demiş, ben sana yetki veriyorum, sen başbakan ol, cumhurbaşkanı ol, bakan ol demiş. Ama sen bu milletin vermiş olduğu yetkiyle saltanat yaşayamazsın. Yazık, günah. Sakın beni yanlış anlamayın. Ben siyaset falan yapmıyorum. Ama gazeteci olarak eleştiri hakkımı kullanıyorum. Bu milletin parasıyla hangi ülke olursa olsun hiç önemli değil. Almanya, Fransa, Hollanda, Danimarka, Norveç, İsveç, İsviçre hiç önemli değil. O para emanet. Yöneticiler de siyasetçiler de o paraların bizler adına bekçileri. Bak, paranın bekçisi. Sen o parayla kendi karını gezmeye götüremezsin. Kendi çocuklarını gezmeye götüremezsin. Dünyanın neresi olursa olsun herkesin bu bilinçte olması gerekiyor. Siyaset saltanat makamı değildir. Siyaset bu millete hizmet etme makamıdır. Her kim ki siyaseti kendi işi için, çıkarları için kullanıyorsa ne bu dünyada ne de diğer dünyada, ahirette iki yakası bir araya gelmez.
Bu milletin vermiş olduğu yetkiyle sen bu milletin parasıyla saltanat yaşayamazsın. Dünyanın neresi olursa olsun. O nedenle Almanya Federal Kalkınma Bakanı Gerd Müller karısını gezmeye götürmüş ya. Bunun parası alınmalı ve dünyaya da teşhir edilmeli. Eski Almanya Cumhurbaşkanı neden görevden alındı? Ki hiçbir şey bulunamadı. Adam bir krediye 10-15 bin euroluk bir krediye aracılık yaptı diye görevden alındı değil mi? Bir daha da geriye dönemedi. Bak nelere mal oldu. İddia değil sadece. Onu da kimin yaptığını biliyoruz. Almanya işte derin devlet denilen hikaye bu adamı aldı. 15 bin euro için adam bir krediye aracı olmuş diye. Tüm dünya devletlerinin bu Almanya Federal Kalkınma Bakanı Gerd Müller'e yapıldığı gibi aynı tepkiyi vermesi lazım. Karını niye gezmeye götürüyorsun? Otel masrafları, uçak masrafları, yedi içti parasının alınması, ibret olsun diye alınması gerekiyor. Ve bunun da tüm dünyaya anlatılması gerekiyor. Başta bizim ülkemiz, canımız, ciğerimiz Türkiye'nin de bunu örnek alması gerekiyor. Siyaset hizmet makamıdır, saltanat makamı değildir. O koltuğa oturduktan sonra seni o koltuğa getirenleri unutmayacaksın. Senin vatandaşın geçim sıkıntısı yaşıyorsa, senin vatandaşın yokluk, perişanlık içerisindeyse, senin emeklin almış olduğu emekli maaşıyla geçinemiyorsa, senin vatandaşının bankalara gırtlağına kadar borcu varsa sen o uçakla, o bilmem neyle, onunla bununla saltanat yaşayamazsın. Yaşamaman gerekiyor. Doğru olan bu. Hak olan da bu. Allah da bunu emrediyor. Kul da bunu emrediyor. Doğru bir tanedir. Almanya gibi süper bir güç, süper bir ekonomi bugün bunu yapıyorsa diğer ülkelerin de bunu örnek alması gerekiyor.